Ben de koydum adaylığımı. Bırakın bana. Buyurun.
Ya baba, Kemal sen mal mısın?
Tartışın.
Ben sana Punky'yi suçladığın için doğru diyorum.
Gel bir kan testi yapacağım gel. Uzat kolunu bir.
Yani bunu Kemal, Jrokez anlamayacak adamlar değilsiniz yani.
Anlamayacak adamlar.
Peki senin anan mı baban mı? Niye beni asıyorsun?
Abim kardeşim benim.
Kardeşim benim be.
Bugün aramızdan Şükrü ayrıldı.
Ya yeter.
Son sözünü
Yapacağınız işi
Birincisi Ali'ye karşı yapmadım, Kemal'le başladım, bu bir. İkincisi Ali'nin üstüne giden Şükrü abiydi. Bu iki. Üçüncüsü bu adam üstüne giden adamı neden korusun?
Koydu 3-0 hadi ağla. Atın Çağrı'yı.
Çağrı, Jrokez dışında kimi vampir olarak görüyorsun?
Jrokez'u vampir olarak gördüğüm için değil ama Jrokez'un konuşmalarından ben...
Çevir gazı yanmasın.
Kemal'i görüyorum kanka.
Çevir gazı yanmasın beni diyeceğim tabii. Şu an Doktor Claim'i oyun bitirir.
Ali doktor musun?
Hala benim doktor olduğumu düşünüyorum. Orada mıyım?
O dedim Oğuzhan diyeceğimi anlayıp hemen bana oradan su verip dikkatleri dağıtmaya çalıştı. Bak bu bir. Bu kadar, ikinci yok. Bir şey söyleyeceğim, tepkinden anlayacağım şimdi. Vampir. Tamam vampir.
Penki Bey ne yapsaydı vampir olmadığını düşünecektiniz? Niye vampir dediniz?
Ses çıkartsaydı gene vampir olduğunu düşünecektim. Ben her türlü onun vampir olduğunu düşünecektim. Gözlerinde çünkü vampir yazıyor.
Uğur gözlerimin içine bak kanka.
Ben asılmamak için çağırıyorum.
Panky'dan başlanacak. Doktor claim'i gelmedi. Ölü mü yaşıyor mu?
Şu an doktor varsa da burada oyunu kaybettiriyor.
Doktor bendim.
Sen ne gerizekalı bir adamsın ya.
Yok Ben kendimi savunmak zorunda mıyım?
Kendini savunur musun? Savunmuyorum da diyebilirsin.
Tamam.
Şarkının adı zorunda mı?
O zaman Uğur'la Jrokez baba. Birbirlerini claimliyorlar falan filan. İkisi de vampir.
Lan ne claim'i ben?
Yok.
Beni duyan başka bir köylü yok mu ya?
Baba Uğur şu anda
Oy verme, tekrar oylama yapılacak. Jrokez da vampir değilse göt.
Benim kanalımda de kimse kimseye onu söyle.
Sakin olalım köylüler. Oturalım abi, oturalım. Kegri, Punky'ye oy verirsen asılacak, vermezsen asılmayacak.
Evet.
Veriyorsun.
Evet.
O zaman Punky'yi astınız arkadaşlar.
Asıldım.
Punky son
Kurumuş boğazım.
Ya
Boğazım. Bekliyorlar yol ağzımda onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım. Elin kanlı çünkü abi demir kapı bundan. Ne özlemi hasret suç.
Gitti.
Geçmiş olsun. Bütün köy uyuyalım.
Bana sen doktor değilsin diyene kadar. Sen bana doktor...
Köylü olduğuna inanıyorsun. Yani ben, Kemal veya Çağrı üçümüzden ikisi vampir mi?
Hayır abi.
Kime vampir diyorsun? Kim kaldı?
Abi birinci.
Ya bu nasıl köylü amına?
Çağrı'ya da Jurox'u alsalım oyunu kazanalım ya.
Kemal köylüde de böyle mal gibi oynuyor.
Mal gibi oynuyor.
Senin net bir şekilde yönettiğini, senin net bir şekilde yönettiğini düşünüyorum. Ki doğru da yönetiyorsun. Ondan dolayı
Abi ben bir şey yönetmiyorum. Bak ben bir şey yönetmiyorum.
Bak bir şey çözüyorum ya. Ferit beni köylü olarak düşünüyor musun sen?
Yani arada şu an net köylü demiyorum yani.
Ali sen beni köylü
Sen de aradasın.
Bitir ama bak Şükrü bayılacak artık. Hadi.
Ben Kemal diyorum ya.
Şüphelendim. Ben de Kemal'den çok şüpheleniyorum. Çünkü ilk etapta Punky ile Kemal kafa kafaya verdi.
Kegri diyenler el kaldırsın.
Ben zaten vampir diyorum adama.
Kemal. Hayal ettiğini biliyor. Kegri. Ferit diyenler elini kaldırsın.
Jrokez diyor ki baba beni ilk asmayın. Ben de diyorum ki o zaman Çağrı'yı asalım, Jurox'u asalım. Sen pat diye üçüncü oyu çıkarıyorsun. O zaman Ferit de benim güvenimi almaya çalışıyorsun ki aldın adamın güvenini beni astırıyorsun şimdi.
Kemal saçmaladın. Bir vampir bir vampirin öldürülme oyuna evet demez abi.
Er abi güven almak için işte. Sen
Bence demez abi.
Punky'den herkes iki tur şüphelendi. Ben oy versem zaten bu adam ilk gece asılıyordu zaten. Ben vampir olsam sen ölmüştün şimdi.
Tamam, güven al. Ferit benim güvenim.
Ben
Ölmezdim. Ferit çünkü benim yanımda.
Abi.
Kemal diyenler elini kaldırsın. Çok pardon.
Kemal net. Net Kemal ya.
İki Kemal var.
%100 Kemal yani öyle söyleyeyim.
Kemal.
Abi bak.
Vampir misin değil misin?
Ya değilim değilim.
Rahat ol. Bu ip ne yapar?
Ferit veya Oğuz'un
Kemal. Akılsız Kemal.
Alır alır alır.
Kemal nasıl Kemal olabilir ya?
Kemal asıl.
Kanka.
Oy verdin mi Ferit? Kemal mi diyorsun?
Evet evet Kemal.
Kemal son sözünü söyle. Kemal.
Ya son sözüm bak bir şey diyeceğim.
Bitti.
Kemal asıldı, son sözünü söyle.
Bitti.
Gitti. Oyun bitti mi? Oyun bitti mi?
Bitti.
Oyun bitti mi devam mı?
Bitti oyun.
Let's go.
Yes be yes.
Nasıl bitti oyun?
Biz kazandık.
Oyun bitti. Vampirlerin ikisi de oyunda arkadaşlar.
Everybody
Ya.
Biri bu.
Ya Allah belanı vermesin! Çağrı ama sana helal olsun. Sen var ya büyük yalancısın. 10 numara. 10 numara yalancısın.